Merhaba gençler. Bugün sözcük türleri edat konusuyla baş başayız. Hazır mıyız? Hazırız. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Edat. Sözcük türlerinden biz şu ana kadar isim soylu sözcüklerden isimleri, zamirleri, sıfatları, zarfları öğrenmiştik arkadaşlar. Ve eminim ki hiçbir problemimiz kalmadı. Fakat şimdi geldik edatlara. Edatlar yani ilgeçler. İlgi kurmaya yarıyorlar. Adı üzerinde arkadaşlar, ilgi kuruyorlar. İki sözcük arasında ilgi kurmaya yarayan sözcüklere biz ne diyoruz arkadaşlar? Edat diyoruz. Ayrıca edatlar diğer isim soylu sözcüklerden farklı olarak tek başlarına anlamı olmayan sözcüklerdir. Mesela kadar dediğimiz zaman herhangi bir anlamı var mı? Gibi dediğimiz zaman herhangi bir anlamı var mı? İle dediğimiz zaman herhangi bir anlamı var mı? Tabii ki yok. Bunlar cümle içerisinde sözcüklerle bir araya gelerek anlam kazanıyorlar. Bu nedenden dolayı edatlar diğer sözcük türlerinden, isimlerden, sıfatlardan, zamirlerden bu yönüyle farklılık gösteriyor arkadaşlar dedikten sonra detaylara başlıyoruz. Edatlar yani ilgeçler. Tek başlarına bir anlam taşımayan, kendisinden önceki kelimeyle ilgi kurarak cümle içinde anlam kazanan sözcüklerdir. İlgi kurdukları için kendinden önceki sözcüklerle ilgeç olarak da adlandırıyoruz biz edatları. Türkçe'de sıkça kullanılan bazı edatlar vardır. Nedir bunlar? Gibi edatı, kadar, ile, için, dolayı, ötürü, yalnız, ancak, tek, üzere, sanki, e doğru, e karşı edatları sıkça kullandığımız edatlar arasında yer alıyor arkadaşlar. Bakın ne demiştim ben size? Tek başına anlam ifade etmiyor edatlar. Kadar dedik. Tek başına anlamı var mı? Gibi. Tek başına anlamı var mı? Tabii ki yok arkadaşlar. Edatlar tek başlarına kullanılmazlar. Cümle içerisinde kullanıldıklarında bir anlam kazanıp o cümlenin bir parçası olurlar. Örneğe baktığımız zaman taş gibi kalbi var. Arkadaşlar taş gibi kalbi var dediğim zaman cümlede edat olup olmadığını anlamak için yapmam gereken birinci basamak şudur arkadaşlar. Cümle içerisinde tek başına anlam ifade etmeyen kelime var mı yok mu? İlk önce buna bakalım. Var. Tek başına anlamı var. Kalp.
Var. Taş var. Fakat gibinin tek başına anlamı yok. O zaman bu sözcük ya edattır ya bir sonraki videomda anlatacağım size bağlaçtır arkadaşlar. Hemen tek başına anlam ifade etmeyen kelimeyi bulduk. Peki bu kelime <coughs> sözcükler arasında ilgi mi kuruyor yoksa iki sözcüğü ya da cümleyi birbirine bağlıyor mu? Tabii ki örnekte de gördüğümüz gibi sözcükler arasında ilgi kuruyor. Taş gibi diyor. Kendinden önceki taş sözcüğüyle ilgi kuruyor arkadaşlar. Taşa benzerlik anlamı katıyor. Bu nedenden dolayı gibi bir edattır. O zaman tekrar ediyorum. Bir cümlede edat olup olmadığını anlamak için cümlede tek başına anlamı olup olmadığını, tek başına anlamlı olmayan kelimeleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Belirliyoruz. Bu kelimeler ya edat oluyor ya bağlaç oluyor. Eğer iki sözcüğü veya cümleyi birbirine bağlamışsa bağlaç, adı üzerinde bağlaç, bağlıyor. Eğer kendinden önceki sözcük ile ilgi kurmuşsa arkadaşlar ilgeç yani edat diyoruz. Devam edelim. Diğer sözcük türlerinden farklı olarak genellikle kendinden önceki sözcüğe yönelir. Kendinden önceki sözcükle ilişki, ilgi kurar. Bakın bir önceki örneğime taş gibi kalbi var dediğim zaman kendinden önceki sözcük nedir arkadaşlar? Taş. Buradaki gibi edatı taş ile ilgi kurmuş değil mi? Yani taşa benzerlik anlamı katmış. Bu nedenden dolayı kendinden önceki sözcüklerle ilgi kurar dedik arkadaşlar. Geldik bir başka dikkat etmemiz gereken noktaya. Sözcükler arasında benzerlik, amaç, eşitlik, neden, araç, yön gibi anlam ilgileri kurar. Demek ki edatlar ne ilgisi kuruyor? Amaç ilgisi kuruyor. Edatlar eşitlik ilgisi kuruyor. Neden ilgisi kuruyor. Araç, yön ilgisi kuruyor. Birazdan örneklerde bunu çok net göreceksiniz arkadaşlar. Yine edatlar sözcüklerle birleşerek sıfat ve zarf görevinde kullanılabilirler. Pamuk gibi bir kalbi vardı. Cümlesinde edat var mı? Tek başına anlamı olmayan kelimeyi bulduk. Evet, gibi. Peki bu gibi edatı hangi sözcük ile ilgi kurmuş? Kendinden önceki pamuk sözcüğüyle ilgi kurmuş. Benzerlik ilgisi kurmuş. Peki tür olarak ne olmuş? Bakalım arkadaşlar. Vardı yüklem, kalp isim, vardığı zaten direkt eliyoruz. Nasıl kalp? Pamuk gibi kalp. Arkadaşlar kalbin bir özelliğini belirttiği için ne yaptı? Sıfat görevinde kullanıldı. Yani diyoruz ki edat grubu sıfat görevinde kullanıldı. Yemeğe akşama doğru katılırım. Katılırım fiil.
Katılmanın zamanını belirttiği için akşama doğru ne zamanı fiile sorduğumuzda neyi veriyordu arkadaşlar? Zaman zarfını veriyordu. Az önceki videomuzda öğrenmiştik bunu. Evet, zaman zarfı. Peki burada edat var mı? Evet, bakın burada e doğru edatı var. Demek ki edatlar cümle içerisinde farklı kalıplar oluşturarak bazen sıfat, bazen ise zarf görevinde kullanılabiliyorlar dedik ve devam ediyoruz arkadaşlar. İle edatı, sıkça kullanılan ile edatı. Bazen karşımıza Leyla olarak da geliyor. Burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir mevzu var arkadaşlar. Bu ile var ya, bu ile bazen bağlaç göreviyle de kullanılıyor. Yani iki sözcüğü birbirine bağlayabiliyor. Peki öğretmenim nasıl ayırt edeceğiz? Çok kolay, rahat olun. Şimdi geliyor. İle edatı ile ile bağlacını birbirinden ayırmak için hemen ilenin yerine bir ne yazıyoruz arkadaşlar? V yazıyoruz. Eğer ile yerine V geldiğinde herhangi bir problemimiz yoksa orada bağlaç vardır. Fakat problem varsa oradaki ile nedir arkadaşlar? Edattır diyoruz. Var mı bir problem? Yok. Şimdi soruyorum. İle edatı ile ile bağlacını birbirinden ayırt etmek için hangi yöntemi uyguluyormuşuz? Evet, söylediniz hepiniz birden. V yöntemini uyguluyoruz. V getirdiğimizde anlam bozulmuyor ise bağlaç, bozuluyor ise arkadaşlar edat demiştik. Bu ile edatı bazen ses olayına uğruyor, ünlü düşmesi oluyor ve gizleniyor. İşte çeldiricisi en yüksek sorular burada arkadaşlar. Bakıyor benim öğrencim cümleye. Aman Allah'ım, burada tek başına anlamı olmayan kelime yok. O zaman burada edat yok diyor ve sizi kandırmaya çalışıyorlar. Nasıl kandırmaya çalışıyorlar arkadaşlar? İşte ile edatındaki i'yi düşürüp sözcüğe bitişik yazıyorlar ve edat olmadığını zannetmenizi sağlıyorlar. Ama benim öğrencilerim düşer mi? Tabii ki düşmez. Bakalım şimdi. İle edatı cümleye araç, birliktelik, neden, durum anlamı kazandırıyor. Tekrar ediyorum. İle edatı cümleye ne anlamı katıyormuş arkadaşlar? Araç, birliktelik, neden ve durum anlamı katıyor. İle edatı LLA şeklinde kelimeye bitişik olarak da yazılabilir. Ailesiyle tatile çıktı. Şimdi çıktı, tatil, ailesiyle. Tek başına anlamı ifade etmeyen kelime yok. O zaman burada edat yok der miyiz? Demeyeceğiz. Az önce yöntemi söyledik. Ne var bak burada? Ailesi ile. İ ne oldu arkadaşlar? Düşmüş. Edatımız şurada gizli bir şekilde. Gördünüz mü? Evet. Peki ne anlamı kattı bu edat? Ailesiyle birlikte tatile çıktı dediğimiz zaman bak birlikte çıkıyor değil mi arkadaşlar? O zaman birliktelik anlamı kattı. Havanın ısınması ile nem oranı arttı.
Nem oranının artmasının nedeni havanın ısınması. Neden anlamı kattı. Peki hadi sıra sizde. Buradaki ileyi düşürün ve kullanın cümleyi. Havanın ısınmasıyla nem oranı arttı. Edat var mı? Var. Nerede? Isınmasıyla. Olay üzüntüyle karşılandı. Evet arkadaşlar, ileyi gördük. Karşılanmasının durumu ne? Nasıl karşılanmış? Üzüntüyle durum anlamı kattı. Anahtarla içeri girdi. Evet, burada da bir saklanmış edatımız var, gördüğünüz gibi düştü. Anahtar ile içeriye girdi de anahtar aracı ile içeriye girdi. Araç yani vasıta anlamı kattı. En fazla bu şekliyle çıkacak karşınıza. Viyana'ya uçakla gitmiş. Uçak ile, bakın burada da yine düşmüş hali var. Araç anlamı kattı arkadaşlar. Var mı bir sıkıntımız? Yok. Tekrar ediyorum. İle, ile hem bağlaç hem edat olarak kullanılabiliyor. Bunu ayırt etmek için ile yerine ve getiriyoruz. Anlam bozuluyor ise edat, bozulmuyor ise bağlaç oluyor. İkinci dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, bazen ile edatı saklanmış olarak karşımıza çıkabilir. Sözcüğe eklenmiş olarak karşımıza çıkabilir i düştüğü için. Arkadaşlar düşmeyelim. Rica ediyorum, düşmeyelim. Evet, devam ediyoruz. İle sözcüğü hem edat hem bağlaç olarak kullanılabilir ve kullanılıyorsa bağlaç, kullanılmıyorsa edattır demiştik. Örneğimize bakalım. Eda ile Oktay yemeğe gelecek. İleyi gördük. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir V yerleştiriyoruz. Eda ve Oktay yemeğe gelecek. Anlamda bir bozulma var mı? Tabii ki yok. O zaman bağlaç. Ne yaptıkları, bu yaptıkların ile sorunu çözemezsin. Bu yaptıkların ve sorunu çözemezsin. Anlam problemli mi? Evet, problemli. O zaman edat diyoruz. Sıkıntı var mı? Tabii ki yok. Şimdi devam ediyoruz. Gibi edatıyla. Arkadaşlar, bu gibi edatı daha çok benzetme anlamı katar. Senin gibi, sana benzeyen. Değil mi? Ama bazen de tahmin, olasılık, hemen yapılma yani tezlik anlamı da katabiliyor. Bakalım, cehennem gibi bir sıcak, edat var mı? Tek başına anlam ifade etmeyen bir kelimemiz var gibi. Kendinden öncekiyle bir ilgi kurmuş. Cehennem gibi bir sıcak dediğimizde ne anlamı kattı? Benzerlik anlamı kattı. Bu yıl sınav kolay olacak gibi. Evet, ihtimal anlamı kattı. Kapıdan çıktığı gibi koşmaya başladı. Hemencecik, çabucak, tez. Evet, gibi edatı ne anlamı kattı arkadaşlar? Tezlik anlamı kattı.
İçin edatı sıkça karşınıza çıkacak. Cümle içinde başta amaç ve neden sebep olmak üzere çeşitli anlam ilgileri kuruyor. İçin edatı daha çok ne için kullanılıyormuş arkadaşlar? Amaç ve neden ilgisi kuruyor. Ders notlarını vermek için geldim. Evet, tek başına anlam ifade etmeyen için var. Edatımızı bulduk. Peki ne anlamı katmış? Gelmesindeki amaç ders notlarını vermek olduğuna göre amaç ilgisi kattı. Su mikroplu olduğu için hastalandı. Hastalanmasının nedeni suyun mikroplu olması için neden ilgisi kattı. Maç için yorum yapıyorlar. Maç hakkında. 7 gün için bu para verilir mi? 7 gün karşılığında. Bizim için böylesi daha doğru. Bizim için. Bize ait. Değil mi? Bizim için. Her şey senin için. Senin uğruna. Bu iş için bu süre yetersiz. Bu iş için bu iş karşılığında. Arkadaşlar bakın, içini görür görmez aklınıza ne gelecek? Sözcük türü olarak edat gelecek. Bunda bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Ama bazen özellikle cümlede anlam sorularında bu için kelimelerinin, yani için edatının cümleye kattığı anlam soruluyor arkadaşlar. Bu örneklerden yararlanacaksınız o soruları çözerken. Devam edelim. Üzere edatı. Üzere edatıyla için edatı birbiriyle kanki. Çünkü üzere edatı için edatının yerine kullanılabilen bir edattır arkadaşlar. Yani birbirinin yerine kullanılabiliyor. Senin söylediğin üzere tavrımı alıyorum. Senin söylediğin gibi tavrımı alıyorum. Haftaya geri getirmen üzere alabilirsin şartıyla. Yemeğimiz bitmek üzere. Neredeyse bitmek üzere. Dershaneye gitmek üzere yola çıktım. Amaç ilgisi kattı arkadaşlar. Diye edatı. Bunu karıştırmayalım. Diye'yi genelde atlıyoruz edat sorularını çözerken. Diye'yi gördüğümüz zaman ne geliyor aklımıza? Edat olduğu geliyor arkadaşlar. Diye. Cümleye amaç ve sebep anlamı katıyor. Zayıflarım diye ekmek yemiyorum. Ekmek yememesinin amacı zayıflaması. Yağ akıtıyor diye arabayı kenara çekti. Arabaya kenarı çekmesinin nedeni yağ akıtması arkadaşlar. Diye kelimesi edattır. Tekrar ediyorum. Diye kelimesi edattır. Bunu kafamızın bir kenarına ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet, ne yapıyoruz? Takıyoruz. Bakalım. Kadar edatı. Eşitlik, benzerlik, yaklaşıklık ilgisi kurar. Elif annem kadar iyi yemek yapar. Annesine yakın, eşit. Gökyüzü kadar mavi, gökyüzüne benzer. Davetiye yüz kadar yaklaşık. Kadar kelimesini görür görmez aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Evet, bu bir edattır diyoruz.
Yalnız, bir tek, sadece edatları. Bu edatlar diğerlerinden farklı olarak tek başına da kullanılabilmektedir. Yani yalnız kelimesi, bir kelimesi, tek kelimesi tek başına da kullanılabilen edatlar arasındadır arkadaşlar. Sadece anlamında kullanıldıklarında edat oluyorlar yalnız. Eğer sadece anlamı ifade etmiyorsa oradaki görevi edat değildir. Tekrar ediyorum. Yalnız kelimesi sadece yerine kullanılıyorsa edattır. Sadece yerine kullanılamıyorsa, anlam bozuluyorsa oradaki yalnız kelimesi edat değildir. Peki nedir? Birazdan göreceğiz. Hastanede yanımda bir o vardı. Bir yerine sadece getirebiliyorum değil mi arkadaşlar? Sadece o vardı. O zaman bu bir edattır. Kötü zamanlarda tek sen vardın. Sadece sen vardın. Evet, bu bir edattır. Bütün amacı yalnız sınavı kazanmak. Sadece sınavı kazanmak. Evet, bu bir edattır. Derse sadece 6 kişi girdi. Yalnız 6 kişi girdi. Evet, bu bir edattır arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta, notlar çok önemli. Yıldızlıyorum hemen. Sizler de yıldızlıyorsunuz arkadaşlar. Yalnız kelimesi yerine sadece sözcüğünü getirebildiğimiz durumlarda edattır. Bunda hemfikiriz. Yalnızı gördük. Sadece'yi getirdik. Anlam bozulmadı cümlede. O zaman oradaki yalnız nedir? Edattır. Bu duruma yalnız senin için katlanıyorum. Yalnızı gördüm. Hemen yerine ne getiriyorum? Sadece. Bu duruma sadece senin için katlanıyorum. Herhangi bir problem var mı cümlenin anlamında? Yok. O zaman bu bir edattır. Yalnız kelimesi yerine ama fakat sözcüğünü getirebiliyorsak bağlaçtır. Evet, burası çok önemli işte. Yalnızı gördük. Yerine sadece getirdik, anlamlı değil. Ama ve fakat getiriyoruz. Yemek güzeldi ama tuzu biraz fazlaydı. Yemek güzeldi fakat tuzu biraz fazlaydı. Anlam bozuldu mu? Hayır. O zaman buradaki yalnız bağlaçtır arkadaşlar. Edat değildir. Her sakallı dedem değil, her yalnız edat değil. Tekrar ediyorum. Her yalnız edat değil. Yalnızın yerine sadece koyduk edat. Yalnızın yerine neyi koyduk arkadaşlar? Ama fakatı koyduk, bağlaç. Yanında başkaları bulunmayan, tek başına olan anlamı taşıyorsa isim, sıfat veya zarf görevinde kullanılmıştır. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Evet, bugünlerde herkeste bir yalnızlık var. Yalnızım dostlarım, yalnızım dediğimiz zaman buradaki yalnızlar isimdir arkadaşlar.
Lisede de yalnız bir öğrenciydi. Evet, öğrencinin nasıl olduğunu belirtiyor. Yalnız öğrenci. İsme sorduğumuz nasıl sorusu bize neyi veriyordu? Evet, hepimiz bildik. Niteleme sıfatını veriyordu. Dolayısıyla buradaki yalnız kelimesi sıfat görevindedir. Tavırları nedeniyle arkadaşlar arasında yalnız kaldı. Kaldı fiil. Nasıl kaldı? Nasıl sorusunu fiile sorduğum zaman durum zarfını veriyordu. Çok güzel, hepimiz biliyoruz tabii bunu. Evet, durum zarfını veriyor. Demek ki gördüğümüz üzere örneklerde yalnız kelimesi bazen isim, bazen sıfat, bazen zarf görevinde kullanılabiliyor dedik. Ve yıldızladık ve özetleyelim şu yıldızlı bölümü. Tekrar ediyorum. Yalnız eşittir sadece edattır. Yalnız eşittir ama fakat bağlaçtır. Eğer yalnız bunların dışındaysa ya isimdir, ya sıfattır ya da zarftır arkadaşlar. Soru kaçırmanızı istemiyorum. Evet, şimdi de geldik ancak edatına. Ancak edatı cümleye sadece, en erken, en fazla, olsa olsa gibi anlamlar katıyor. Tekrar ediyorum. Ancak edatı cümleye sadece, en erken, en fazla, olsa olsa gibi anlamlar katıyor. Bunu ancak sen tamir edersin. Bunu sadece sen tamir edersin. Bisikleti ancak yarın alabilirsin. Bisikleti en erken yarın alabilirsin. Bu karpuz ancak 7 kilo gelir. Bu karpuz olsa olsa 7 kilo gelir anlamları var arkadaşlar. Ancak kelimesi yerine ama fakat getirebiliyorsak bağlaçtır. Ne demiştik biz size? Bir önceki örnekte yalnız yerine ama fakat getirebiliyorsam bağlaç. Ancak yerine de ama fakat getirebiliyorsam nedir arkadaşlar? Bağlaç görevinde kullanılmıştır diyoruz. O zaman ancağın da iki tane neyi var arkadaşlar? Kullanım yeri var. Bir, edat olarak kullanılacak. İki, bağlaç olarak kullanılacak. Bağlaç olarak kullanıldığı zaman ama ve fakat kelimeleri ancak yerine kullanılabiliyor. Bunu da asla ve asla unutmuyoruz arkadaşlar. Döner yerim ancak ayran içmem. Ancağı gördük. Ancak kelimesi diyorsun. Edat da olabilir, bağlaç da olabilir. Hemen ancak yerine ama getiriyorsun. Döner yerim ama ayran içmem. Evet arkadaşlar, anlamda bir bozulma olmadı. O zaman ama geldiğine göre buradaki ancak bağlaç olarak kullanılmıştır diyoruz. Var mı bir sıkıntımız? Kalmadı. Varsa da evet, devam ediyoruz. Doğru edatı arkadaşlar. E doğru olarak geçer. Yani kendinden önceki sözcüğe EA yönelme eki ile beraber bağlanır. E doğru şeklinde kullanıldığında edat olur, yönelme bildirir. Okula doğru giderken fenalaştı. Bakın arkadaşlar, okula doğru giderken e doğru, gördünüz mü? Bisikleti uçuruma doğru e doğru. Koluna doğru zıpladı.
Doğru kelimesi cümle içinde edat dışında isim, sıfat, zarf görevinde de kullanılabiliyor arkadaşlar. Ne olarak kullanılabiliyormuş? İsim, sıfat ve zarf olarak da kullanılabiliyor dedik. Bakın arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Arkadaşlar, doğru tercih yapacağınıza inanıyorum dediğim zaman doğru kelimesi neyin doğru olduğunu belirtiyor? Tercihin. Değil mi? O zaman tercih isim olduğuna göre buradaki doğru sıfat oluyor. Şu aparatı doğru tak. Tak bir fiil. Nasıl tak? Doğru tak. Fiile sorduğuma göre nasıl sorusunun cevabı durum zarfı oluyordu arkadaşlar. Doğruyu söylemen güzel bir davranış dediğim zaman isim olarak kullanılıyor. O zaman doğru şeklinde kullanıldığında edat, doğruları cümle içerisinde kazandıkları anlamlara göre ne yapacağız arkadaşlar? Değerlendireceğiz. Bunu da unutmayalım. Geldik karşı edatına. Tıpkı doğru edatında olduğu gibi e karşı şeklinde kalıplaşmış olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Okula karşı ilgisi arttı. Bakın e karşı. Sabaha karşı işimiz bitti. Zaman anlamı. Ovaya karşı oturuyor. Yön anlamı. Peki karşı sözcüğü de tıpkı doğru sözcüğünde olduğu gibi bazen isim, bazen sıfat görevinde kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Annem karşıya geçip el salladı. Evet arkadaşlar, karşıya. Karşıdaki bir mekanı anlatıyor burada. O zaman bu bir isimdir. Karşı evde halam oturuyor dediğimde karşı kelimesi evi işaret ettiğine göre arkadaşlar bu bir sıfattır. Bunu unutmayalım. Tekrar ediyorum. Doğru ve karşı kelimeleri eğer e doğru, e karşı şeklinde ise edattır. Fakat değilse isim olabileceğini, sıfat olabileceğini unutmayalım arkadaşlar. Geldik başka edatına. Bu da den başka şeklinde kalıplaşıyor arkadaşlar. Den başka şeklinde. Den başka şeklinde kullanıldığında edat oluyor. Dışında hariç anlamı katıyor. Senden başka sevmem ben hiç kimseyi. Senin dışında, senden hariç anlamı var. Gördünüz mü arkadaşlar? Dolayısıyla bu den başka olduğu için edat. Konuşmaktan başka yolumuz yok. Evet, edat. Peki başka kelimesi edat dışında ne olabiliyor arkadaşlar? İsim olabilir, zamir olabilir, sıfat olabilir. Evet, isim, zamir ve sıfat olabilir. Başkasının ne dediği umurumda değil. Evet, buradaki başka isim.
Başka bir evrende evreni ne yapıyor arkadaşlar? Belirtiyor. Sıfat. Bir başkadır benim memleketim dediği zaman arkadaşlar başkadır isim görevinde. Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Kalmadı. O zaman özür dilerim arkadaşlar. Şuradaki ilk örneğe bakalım. Hemen siliyorum. Çok çok özür dilerim. Gözümden kaçtı. İlk örneğimizi tekrar okuyorum. Başkasının ne dediği umurumda değil dediğimizde arkadaşlar buradaki başka, başka kelimesi zamir olarak kullanıldı. Kim olduğu belli değil. Belgisiz zamir olarak kullanıldı. Unutmayalım. Sıkıntımız var mı? Tabii ki yok. Arada oluyor böyle şeyler. Kusura bakmayın artık. Evet. Geldik dolayı. Dolayı. Den dolayı, den ötürü edatına. Neden bildiren edattır arkadaşlar? Yüksek not aldığından dolayı sevinçliydi. Sevinçli olmasının nedeni yüksek not alması. Konuşmadığından ötürü sonuç alamadı. Nedeni sonuç alamamasının konuşmaması. Evet, den ötürü, den dolayı şeklinde karşımıza çıkıyor bu da arkadaşlar ve neden bildiriyor. Beri edatı. Den beri şeklindedir. 3 günden beri sular kesik. Gördük mü den beri? Sabahtan beri gergin. Evet, den beri şeklinde. Bakalım. Evet, son edatımız. Göre edatı arkadaşlar. E göre şeklinde kullanıldığında edat olur, karşılaştırma ve görelik anlamı katar. Sana göre hava hoş. Bakın, sana göre karşılaştırıyor. Başkasına göre farklı olabilir. Elmaya göre armut daha organik. Elma ile armutu ne yapıyoruz biz? Organiklik bakımından karşılaştırıyoruz. Demek ki e göre gördüğümüz anda ne diyoruz arkadaşlar? Edat diyoruz. Şimdi toparlayalım. Arkadaşlar edatlar cümlede tek başına anlam ifade etmeyen kelimelerdi. Edatları tek başlarına bir yerde gördüğümüz zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir anlam ifade etmediği için ya bağlaç ya edat olarak düşünüyorduk. Bağlaç olup olmamasıyla edatı birbirinden ayırt etmek için bağlaçlar iki sözcüğü ya da iki cümleyi birbirine bağlarken edatlar kendinden önceki sözcükleri ne kuruyordu arkadaşlar? İlgi kuruyordu. Bunu unutmuyoruz. Bir sıkıntımız kaldığını düşünmüyorum. Soruları, örnek soruları çözdüğümüzde tamamen oturacak. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.